10 günün, 10. gün dahil her gün 100 kere Sübhanel Hayyil Kayyum dersimiz. Sübhanel Hayyil Kayyum'dur. Enes radıyallahu anh rivayet ediyor. Recep ayında bir Sübhanallah dese, bir La ilahe illallah dese, tek bir tane dese kütübe indellâhi minezzâkirînallâhe ketîran ve zâkir. Allah'ı çok zikreden erkeklerden ve kadınlardan yazılır. Allah'ı çok zikreden erkekler Kur'an'da methediliyor. Kadınlar da özellikle kadın olarak geçiyor. Ve zakirat, kadın zikredenler diye. Kadınlardan zikreden. Bir tesbihle geçer. Ne için? Receb-i Şerif. Hadis-i Şerif'te buyuruyor. İlk onda Sübhanel Hayyil Kayyum. Sübhanel Hayyil Kayyum. Sübhanel Hayyil Kayyum. Sübhane ne demek? Münezzehsin. Noksandan münezzehsin. Hiçbir şeyinde noksanlık yok. Sana zeval uğramaz. Senin yanlışın yok. Senin hatan yok. Hep Sübhane'de bunu düşün. Hay ve kayyum olan Allah. Hakiki gerçek hayat sahibi. Hayatı kendinden, kimseden emanet değil. Hepimizi dirilten Allah. Her şeyi kayyum yöneten Allah, idare eden Allah. Gökleri yerleri direksiz tutan Allah. Celle Celaluhu. Zikir, zikir, zikir. Sübhanel hayyil kayyum. 100 kere en az, fazla diyen fazla sevap alır. 10 günde zikrimiz budur. Allah Teala zikirlerle, dualarla, namazlarla, oruçlarla, ibadet-ü taatlerle, fazl-ı keremiyle cümlemize Receb-i Şerif'i ihya eylemeyi nasip ve müyesser eylesin.